Zoraki vlog 1. Şöyle bir atölye bana lazım biliyor musun?
Sadakayı cariye gibi.
Ama belimin iyi olduğu zamanlarda. Sonunda bel ağrıları beni fizik tedaviye getirdi. Belki buna çok daha önceden karar vermeli ve çok daha önceden harekete geçmeliydim. 2 gün önce muayenemi oldum. Daha önce ameliyat olduğum yerin iki üstünde, yani üstünde iki basamak daha fıtık çıktığını, fakat çok daha eskisi kadar sıkıntı oluşturmayacağını, fizik tedavi ile hem şu andaki siyatik ağrılarını hem de ilerlemeden o fıtıkları durdurabileceğimizi öğrenmiş olduk. Şurası çok güzel değil mi? Gel gel, izleyeceksin şimdi, araba çıkıyor. Burası evimizin tek güneş alan köşesi kış aylarında ve burada güneş görmesi gereken bitkiler ve eşimin filizlendirmeye çalıştığı bitkileri, yaprakları, kökleri ve fideleri mevcut. Aynı zamanda da artık buraya bizim mos üretim vazomuz da kurulmuş oldu. Akvaryum suyundan bir miktar aldım. Zaten çok az mosum vardı ama şansımı deneyeyim dedim. Güneş ışığında daha hızlı çoğaldığını ve büyüdüğünü öğrenmiştim. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker moduyla fizik tedavinin ikinci seferine gidiyorum. Dolmuşa bindim ve inmem gereken yerden çok ileride indim. Yani söylemiş olmama rağmen dalgınlık yapacağımı biliyordum. Ona rağmen söyledim ama müşteri olmasa da şoför de unuttu. Neyse. Yetişeceğim ama. Efe, konuşamıyorum. Her şey güzel de senin orada ne işin var?
Sizlere diyor, fakirlik gelmezden önce elinizdeki nimetlerin kıymetini bilin diyor.